Yine kahvaltıya davet edildim. Yine ana kız abla. Zaten bir Ayşe abla çağırır, bir ana kız abla çağırır. Bir de şurada oturan Kemal amca var. Börek mörek yaparsa beni gördüğü yerde hiç affetmez, çağırır. Kemal amca nasılsın? Allah aşkına uğraşıyorum ya. Sağ ol cümlemize. Cümlemize. Ha Kemal amca geçen aramışsın beni ya. Ben anladım, mallar için aradıydın değil mi? Ben anladım, mallar gelince anladım. He he. Üç gündür yoklardı, üç gündür. Öyle öyle, Allah korudu, evet. Görüşürüz, afiyet olsun. Ya benim için şey diyenler var. Ya birkaç kişi dedi bunu bana, sen indigosun dedi. Yani işte gözlerim yeşil, güya gözlerimin rengi de şeymiş. Indigo yani böyle bulunduğu bölgede değişime sebep olan farklı insanlardan bahsediyorum ama ben kendimi yine dediğim gibi hiçbir şekilde kimliklendirmiyorum. Şöyleyim böyleyim de demiyorum. Ama gerçekten de burayı angusçu yaptım yani. Koskoca Çamdere'yi angusçu yaptık, o da bir ayrı mevzu. Bu ana kız ablanın da azmine hayranım ya. Gerçekten o kadar güzel bahçe yapıyor ki maşallah tek başına. Fasulyelere bak abi. Hem kendisi için fazlalığını da satıyor ama bana satamaz. Çünkü beni çok sever kendileri. Kapıyı açacağım. Yalancı cennete geldik. Yalancı cennete geldik. Yalancı malancı güzel ama. Tavukları vardı burada. Tavuklar sıkıntı oldu. İşte yılanlar soktu. Kartala kaptırdı falan filan. Tavuklarını bana sattı yaşlanınca. Güzel bir fiyata sattı bana. Her neyse. Nasıl laf çakıyorum arada ama değil mi? Patatesleri. <coughs> Patatesleri. Kabakları. Yemelik kabaklar şunlar herhalde. Şu ileride de şeyler var. Normal bal kabakları var. Yani her noktasını çok iyi değerlendiriyor. Utanmasa şu yolu da ekecek. Bu, ama bu müthiş bir şey. Yani gerçekten toprağını değerlendirmek kadar güzel bir şey yok. Ben bu sene ekmedim. Bundan sonra da ekmeyi düşünmüyorum. Neden? Aslında eksem ekerim. Soğanlar bunlar herhalde büyüyecek, toplayacak şeylerden, diplerden kuru soğan olarak. Ben ekmedim. Neden ekmedim? Çünkü Çok karmaşık ve çok pis bir durum var bizim bahçeyle ilgili. Her şey çözüldükten sonra bir metrede olsa kendi yerimi şöyle şey yapıp üç beş domates ekeceğim. Yani üç dönüm bahçeyi üç kişi paylaşamadı. Kimi dört olsun diyor, kimi üç olsun diyor, kimi iki olsun diyor. Açgözlülük. Açgözlülük de neye mal oluyor? Hiç kimsenin buraya gelip bir şey yapamamasına mal oluyor. Yapamıyorlar yani, yaptırmıyor Allah. Ne kadar şirin değil mi? Lastikleri boyamış, şöyle kendince on numara beş yıldız domatesler, biberler. Ağaçları öyle desen. Kiraz, vişne. Ondan sonra ceviz, karadut. Çitlerini yapmış şöyle, boyamış boyamış. Bisikletlerini boyamış. Dekor yapmış. Kızlar çok yardımcı oluyor. Onlar da sağ olsun. Burayı da ben yaptım arkadaşlar, biliyorsunuz. Burası tuğlaydı görünümü. Nasıl güzel görünüyor. Günaydın. Kadın kendi kendine küçük bir cennet oluşturmuş. Bak ne güzel. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayın, sonra beni döver. Şöyle girişine kadar. Evet, kendi cennetimizi oluşturabiliriz. Değil mi? Burası onun cenneti. Rabbim hayallerinizi, hayallerimizi gerçekleştirmek için bizlere yardım etsin. İyilikler, güzellikler getirsin inşallah. İçinde bulunduğumuz zor durumlarında e, hayrını bize göstersin. O durumlarla nasıl başa çıkabileceğimizi, üstesinden gelebileceğimizi inşallah. Şimdilik bu kadar. Müziğimiz var. Manzaramız var. Daha ne olsun be. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Rabbim.